Enes, sence örümcek çocuk bu laptopunu beğenecek mi? Ve oyuncu koltuğunu da sever mi ki?
Bence mükemmel oldu ya, mükemmel oldu. İyi ki aldın. Sonuçta karnesi hep iyiydi.
Yani mecburen almak zorunda kaldık. Bence güzel bir sürpriz olacak. Dur bakalım. Örümcek kız. Kapıyı aç örümcek kız. Örümcek kız, kapıyı açar mısın?
Açıyorum aşkım, bir dakika, hemen açıyorum, bir dakika. Heh, açtım.
Hah, örümcek kız. Hadi gidelim, gel. Gel Enes, yürü yürü. Nerede, yukarıda değil mi?
Evet, yukarıda bekliyor seni. Sürpriz yapacağından haberi yok, tamam mı?
Tamam tamam. Hadi yürü yürü. Enes gidelim. Arkadaşlar yukarıya bir çıkalım bakalım sessizce. Bakalım örümcek çocuk içeride mi? Aa, içeride içeride içeride.
Kim var orada? Baba sen misin?
Evet, benim örümcek çocuk. Bu laptopun ve buradaki sandalyenden bıktın mı örümcek çocuk?
Evet ya, ilki laptopum çok eski. İkincisi bu koltuk çok rahatsız, beni çok rahatsız ediyor.
O zaman bunları kaldırmanın zamanı geldi o zaman örümcek çocuk. Bunları yukarıya alalım. Evet, işte yeni son model laptopun ve buradaki koltuğunu da hayırlı uğurlu olsun. Bak, oyuncu koltuğu hoşuna gitti mi?
Yuppi!
Ama bir dakika. Bunları kazanabilmen için iki tane matematik sorusunu bilmen gerekiyor. Birincisi 7 kere 6 kaç eder? İkincisi kolay olsun. 3 kere 4 kaç eder? Bunları bilirsen eğer bunların sahibi olacaksın. Bak, çok güzel bilgisayar var. Bak şu an internetimiz yok. İnternet de getireceğim sana.
Baba, Örümcek ailesinden yardım istesem olur mu bu video sonuna kadar? Arkadaşlar yazsa da ben de oradan okuyup söylesem olur mu?
İyi olur aslında, örümcek ailesinin matematik gücünü de ölçmüş oluruz. Peki arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi hemen arkadaşlar bizim asıl olayımıza dönelim. Dostlarım, buradaki sihirli lambanın nasıl açılacağını yorumlara yazmışsınız arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim ama bir sürü farklı açış tekniği vardı arkadaşlar. Onlardan ilki mesela dostlarım, bunun üstünde zıplamamız gerekiyormuş. Enes, sence öyle açılır mı?
Vallahi bilmiyorum. İnşallah içindeki cini çıkarmayı başarabiliriz.
Hadi bakalım. Hop, atladık bakalım.
3 kere atlı, 3 kere, 3 kere duymuştum bile ben.
Tamam. 2 3. Yine çıkmadı ortaya.
Of of, diğerine geç peki.
Tamam, diğerine geçelim. Arkadaşlar diğerinde ise yorumlarda ne gördüm biliyor musunuz? Bu lambanın karşısında TikTok dansı yaparsak eğer çıkacağını söyledi. Biz de o zaman bir TikTok dansı yapalım diyorum arkadaşlar. Şunu şöyle alalım, şöyle yapalım. Hemen bir TikTok dansımızı yapalım. Hemen şöyle dur arkadaşlar. İşte hadi bakalım. Hadi açıl. Beğenmedim bu TikTok dansımızı ya. Allah Allah. Arkadaşlar normalde güzel dans etmiyor muyum ya? Hadi bakalım. Şöyle yapalım. Şöyle evet. Hadi bakalım. Bunda açılır bence. Hadi.
Allah Allah arkadaşlar, yok. Peki bunu da çıkar mısın?
Yok yok birader, bunlar bizi kandırmışlar.
Ya olmaz olmaz, bence şöyle yapalım. Arkadaşlar sizce başka ne yapabiliriz? Ya en iyisi var ya, bizim arkadaşlarım yöntemini denerken bir de biz bunu cadıya soralım. Cadı, şu bataklık cadısına gidelim. Bence bataklık cadısı en iyisini bilir.
Öyle mi diyorsun?
Vallahi öyle diyorum. Hadi bakalım bataklık cadısına doğru gidelim arkadaşlar. Hemen şu taraftaydı zaten. Şuradan çıkalım. Hemen camimizin arka tarafında küçük bir kulübesi var arkadaşlar. Bataklık cadısının zaten örümcek ailesi bilir. Hemen hızlıca gidelim arkadaşlar. Siz de şu an hemen alt taraftaki beğeni butonuna basıp arkadaşlar videoya like atmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım ve ilk 5 dakika içinde yorum atan dostlarımızın isimleri de ekranda çıkıyor arkadaşlar. Zaten bu videoda bayağı bir yorum göstereceğim. Çünkü arkadaşlar iki videodur yorumları koymama rağmen kendiliğinden siliniyor. O yüzden arkadaşlar bu videoda bence %100 olacak. Çünkü kontrol edeceğim. 10 kere kontrol edeceğim arkadaşlar. Yani isimleriniz bu videoda gözükecek. Hemen çıkalım. Tabii arkadaşlar bu videodan sonra da ilk 5 dakika içinde yorum atan arkadaşlarımızın isimleri gözükecek. O yüzden bildirimlere kesinlikle açmayı unutmayın. Çünkü bildirimleri açtığınız zaman arkadaşlar YouTube size bildirim atıyor benim video attığım hakkında. Ve siz de jet hızıyla gelip yorum atıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle hızlıca gidelim. Allah, çok kötü düştük ama olsun. Şimdi gökyüzü kulesi burası. İşte burada arkadaşlar. Cadının evi burada. Hemen cadıya bir soralım bakalım ama arkadaşlar bence cadıya
Belli etmememiz gerekiyor bizim böyle bir sihirli lambamız olduğunu.
doğru arkadaşlar, bir araştırma ödevi yapıyoruz diyelim. Aynen. Araştırma ödevi yapıyoruz diyelim ve diyelim ki bir sihirli lambamız var. Acaba onu nasıl açacağız diye bir öğrenmeye çalışalım. Şöyle hızlıca içeriye girebilir miyim?
<laughs> Gir bakalım içeriye sevgili fakir. Hayırdır, ne oldu?
Bir araştırma ödevim var da okuldan söylediler. Küçük bir şey.
Neymiş bakalım, yardım edebilirsem ne mutlu bana.
Bir sihirli lambamız var diyelim.
Ee?
Ve o sihirli lambanın içinde de bir tane dileklerimizi yerine getiren bir cin olduğunu söylüyorlar. Vallahi öyle diyorlar, ben bilmiyorum.
Peki.
İşte o cini nasıl çıkartabiliriz o lambanın içinden? Ne yapmamız gerekiyor veya ne söz söylememiz gerekiyor ki içinden çıkabilsin?
Aslında tarihte çok fazla böyle şeylere karşılaştık ve en yaygın olanı da bu lambayı 3 kere ovmak.
Olmak derken şöyle böyle yapmak mı?
Aynen öyle yapmak.
Peki o zaman çok teşekkür ederim.
Bir dakika, bir dakika, senin yoksa sihirli lamban mı var?
Hayır yok, ne sihirli lambası? Enes, benim sihirli lambam mı var?
Yok ya, yok yok. Biz öyle bir şey görmedik, bilmiyoruz.
Peki o zaman tamamdır.
Peki o zaman iyi günler dilerim.
O Enes.
Ucuz yırttık ha. Yürü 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 gidelim. Hemen arkadaşlar şuradan bir çıkalım. Hemen hızlıca evimizin önünde. Arkadaşlar bu lambayı 3 kere bir ovalım bakalım. İçinden sihirli dileklerimizi yerine getiren bir cin çıkacak mı? Hemen buradan atlayalım mı? Burada bir şey olur mu? Yok yok, şuradan gidelim arkadaşlar. Hiç riske atmayalım. Hop düşmeyelim. Hop şöyle atlaya atlaya çıkalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yorumlara yazın. Ne dilekleri dileyim? Siz iyi bilirsiniz arkadaşlar. Şuradan inelim. Hop şöyle atladım arkadaşlar. Yorumlara yazın bakalım arkadaşlar. Sizce ne dileği dileyim? Hemen yorumlara yazın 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 bakalım. Bunu atayım şöyle yukarıya. Hop. Evet arkadaşlar çok merak ediyorum ya. İnşallah güzel bir şey olur ya. Bakalım hemen yorumlarda zaten Enes arkadaşlarımız da 3 kere ovumuz hakkında bir şey söylemişti değil mi?
Evet evet öyle demişti.
Peki o zaman arkadaşlar sizce orta yerde mi yapalım? Dur ya, biz gizli yerimize inelim en iyisi, gel Enes. Atlayalım arkadaşlar şuradan şöyle. Enes atla bakalım.
Atladım.
<laughs> O kadar hızlı değil. Merdivenleri kullan bir dahaki sefere. Arkadaşlar şimdi şurada ışık yaydı. 1, 2,
Efendim sahip, sizler beni çıkardınız. Dileyin bakalım benden ne dilerseniz. 3 dilek hakkınız var, bunu da söyleyeyim hemen.
İşte bu. Enes neredesin? Gel dostum, bak bak bak, burada ne var görüyor
İnanmıyorum birader. Cidden gerçekmiş. Sen gerçek misin?
Evet, ben gerçek bir cinim. İstediğiniz her şeyi yerine getirmek için buradayım. Haydi bakalım bana dileğinizi söyleyin.
musun? Ben lazer silahlarını çok seviyorum. Lazer silahı bana evet lazerli elmas bulucu yap.
Hay hay efendimiz.
Ne yani, yaptın mı şimdi?
Arkana bak bakalım.
Oh, bu ne? Şimdi ne yapmam gerekiyor?
Şalteri indir ve sana lazer bütün değerli madenleri bulsun ve getirsin.
Ne? Yaptım. İnanmıyorum. Ah! Arkadaşlar lazer, bir dakika. Yaklaşırsam canım yanar mı?
Yanar tabii canım. Bak istersen yukarıdaki huniye bir sürü madenler gelmeye başlamış mı bir kontrol et.
Peki arkadaşlar derine kadar gidiyorum. Oo, daha derine kadar gidiyor. Bir dakika şunu kontrol. Oo arkadaşlar zümrütler çıkmaya başladı. Zümrütlere bakın. Oo, topladı topladı, zümrüt topluyor. Oha, deli gibi bir lazerimiz var arkadaşlar. Oha, maden lazerimiz oldu. Dostlarım bir sonraki bölümde hangi dileği dileyim yorumlara yazmayı unutmayın. Şuna bakın. Oha, bir 64 zümrütümüz oldu bile. Oo, çok güzel arkadaşlar. Şimdi ben bunu kapatırsam durmaz ama dursun. Dur, yok yok yok. Arkadaşlar buradaki bütün madenleri toplasın bana. Şunları alalım şöyle, koy bakalım buraya. Hop hop şöyle, çok iyi ya, çok iyi bakın.
Birader birader başka var mı?
Vallahi bilmiyorum, daha elmas çıkmadı ortaya arkadaş. Bakalım. Oo arkadaş, ah işte elmas, elmas da geldi.
Arkadaşlar 12 tane, dur bakalım bundan da 1.64 çıkacak mı? Toplayalım bakalım, şöyle 20 tane mi oldu? 24 tane oldu. Oo, çok güzel, çok güzel, hızlı hızlı geliyor arkadaşlar. Ne güzel bir lazermiş bu. Bakar mısınız lazer ışını daha nereye derinliklerine kadar gidiyor. Umarım çekirdeğe varmaz arkadaşlar. 56 tane oldu. 61 tane 1.64'lük oldu arkadaşlar. Altın az buldu ama neyse neyse, böyle daha iyi. Aynen ya, aynen. Arkadaşlar yorumlara yazın bakalım. Bir sonraki bölümde buradaki cinden ikinci dilek hakkımız olan neyi dileyelim arkadaşlar? Yorumlara yazmayı kesinlikle unutmayın. Bakın buradaki bizim lazerimizde nasıl çalışıyor görüyor musunuz arkadaşlar?